Yarış mı bu? Oha. Yok.
Top arabayı seçen kim oğlum?
Oo, hepimiz aynısını almışız, aynı arabayı.
Bir tane top seçmiş biri.
Benim kanka.
Kim o?
Benim.
Sen misin?
Evet. Senin arkada bir tane var top.
Oo! Oğlum bu top çok hızlı, bu ne? Çok hızlı oğlum.
Top hızlıymış oğlum.
<laughs>
Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor lan?
Bayağı bir yere.
Oğlum top çok hızlı ha.
Ya aklımı ya.
Topa vurdun da
Aptal maytap. Salak mısın
abi?
<laughs> Oğlum durun durun durun.
Araba havaya kalktı amına koyayım. Bakamam arabayı.
Sıra sıra durun.
Sanki var ya biri atlıyor.
Oha. <laughs> Geliyorum.
Abi.
Geliyor.
Ne oldu lan? Beyler?
Ömer. Yapma.
<laughs> Oğlum ben de bir lanet olsun. <laughs> Lanet olsun.
Ya ya.
Benim arabada bir <laughs> Benim arabada bir sorun var diyordum.
Ya Ömer aptalsın kanka.
Ay ya.
Allah.
Almayı top. Sen de böyle gideceksin sanırım.
Sıkıştım.
Ya,
Kanka bir el atsana. Bak ileri git geri gel sonra. İleri git geri gel. Bana bir vur. Bana bir vurun. Ha bir daha vur. Ben şuradan bir çıkayım.
Vur vur. Arkadan vermeyen kaldı mı?
Beyler bana bir dokunun be.
Dur abi dur dur dur. Ben şey yarsam.
Aha,
Geri geri gitsenize, niye öyle yapıyorsun?
Zaten Gitmeye çalışıyorum.
tamam.
Ha. Oo.
Ben Ömer.
Oğlum.
Yapmayın. Abi vallahi.
Oo. Oğlum.
Ne diyorsun?
Allah aşkına şuradan bir çıkayım ya. Git git.
Abi ananı sikeyim.
Ya limuzin ne kanka?
Orospu evladı patladı araba piç.
Geri geri gidiyorum da. Oha!
Ne oluyor oğlum?
Pembe limuzin var beyler, saygı duyun ama.
<laughs>
Bir de
Oğlum durun.
Anladık ya. Sarı siktir git lan.
Hadi görüşürüz.
Sarı kim amına koyayım?
Ben gireceğim. Bırak ya bırak.
Siktir git. Ben gireceğim oğlum ya.
Oğlum o neydi öyle ya?
Ben gireceğim ben.
Böyle amına
Benim bak. Ben senin amına bak böyle bir girdim.
Oha o neydi oğlum?
Görünmez şu an bu arada. Berkay ben de görünmez.
Asıl şimdi ortalık karışacak.
Ya sıkıştım Ömer, senin geleceğin hızı ya. Vurma vurma vurma.
Öldüm amına koyayım. Ne amına koyayım biz ne? <laughs> Kim 5000 mekanisi oldu amına koyayım.
Eyvah geliyor. Lanet olsun. Oğlum tam girmiştim, geri çıkardı. Ege ilerle ilerle. Alo lan.
Bu ne oğlum ya? Bir de nereden gidiyor?
Ne oluyor?
Berkay var ya. Berkay senin amına girdiğim gibi girdin o duvara, gördün değil mi?
Ya bu ne amına?
Emre gelme Emre. Emre gelme Emre.
Çek.
Emre oha.
Gerizekalı.
Oğlum. Ege o neydi lan?
On gazla gidiyorum
Oğlum o neydi lan?
Ben ne oldu amına koyayım?
Oğlum Ege'yle bir şey oldu. Oha.
Bak gördün mü lan?
Abi bana niye vuruyorsunuz?
Beyler sıkıştım, yardım edin. <laughs> Sıkıştım.
Bak Berkay senin açacağın oynarım ben var ya harbiden ağzını yiyeceğim.
Tankı kullanabiliyoruz mu?
Tankı sikerim. Tank çıkart oradan.
Allah. Geri geri gidelim.
Baykan sen bana
O ne amına koyayım ya? O ne ya?
Şanslıyız.
Geliyoruz.
O ne oğlum, altına aldım adamı ya.
Bu ne kanka? Mutlu mu abi? Veya kanka çıkabiliyor musun? Atlayabiliyor musun?
Ananı sikeyim.
Lan oğlum lan.
Ağlama oyna.
Hayır ya.
Oğlum aşağı uçtum lan.
Berkay hadi.
Ömer bir şey deneyeceğim ben ya. Böyle olmaz.
Aptal Berkay.
SOX'den çıkınca erkek.
Tank şurada dursun, ne yapar?
<laughs> Bekliyorlar.
Amına
Gel. Biz geldik, merhaba.
Ne oluyor beyler?
Beyler beni kapıyı açsanıza içeri gireyim.
Evlere şenlik.
Ya.
Eyvallah. Kim kurtardı beni? Maytap adamsın.
Amınıza koydum Ege neredesiniz? Aa! Aa!
Berkay.
Hayır. Hayır hayır ya beyler.
Beyler bize de yer var mı?
Şu ortamıza girmeye çalışan bir piç kim?
Beyler, beyler bir durun.
Yapma amına koyayım.
Bir geçin.
Bu kadar
Of ya.
Oğlum çok uzun
Oğlum Ege ben Berkay face to face oynadık. İlk kez birbirimize GTA beraber.
Abi
Şuradan bir girsem içeri.
Ya tiplere bak oğlum tırların ya. Tiplere bak.
<laughs>
Beyler sıraya girek sıraya.
Şuraya bir girebilsek. Lan oğlum bir dur, şuraya giremedim.
Böyle bak hala ikinci.
<laughs> Ömer nereye gittin ha?
Oradan geçmiyor oğlum.
Allah aşkına şuraya bir girelim artık.
Kanka tır buradan geçmiyor bak bekle.
Biraz geri al, geniş al orayı sen. Öyle de cidden dönemez.
Öndeki araba kim?
Maytap traktör olmuş lan.
Öndeki pembe araba kim? Arkadan geliyor.
Sen git Ömer.
Haydi.
Arkadan geliyorum.
Ya oğlum bu ne?
Ömer git önden.
Ha sonunda geldim.
Kanka ben çıkamıyorum, ben kaldım.
Girmeyin abi ya.
Bak salmazsan geçemeyiz.
Evet ne oluyor kanka? Aga bunu atlayamıyorsun ha.
Beyler bir salın, ne oluyor?
Ben bir de traktörüm ya.
Ya ne oluyor?
Ben girdim.
Arkadan da soktum.
Oğlum ben girdim.
Ya arkadan vermeyenler versin siktirsin gitsin ya. Abi Maytap sal da beraber geçelim amına koydum. Traktör
Kim o? Önümdeki tank kimdi? Önümdeki tank.
Ben.
Ömer.
Beyler devam edin.
Bir sikelim lan.
Yarrak keser. Lan.
Tırı bir alalım.
Bekle bekle. Tırı al sonra şey geç. Pardon abi duramıyorum.
Bekle geliyorlar hadi.
Hızlı git hızlı git hızlı git. Arkadan.
Yavaşlama sakın, yavaşlama. Pembe de yavaşlama.
Ben yavaşlayamam bu zaten.
<laughs> Yavaşlama, hızlan hızlan.
Ne oluyor?
İşte bu be.
Ben geçemedim herkes ya.
<laughs> Oğlum.
Ege yapma Ege. Ay.
Ben bir içeri girsem.
Ya.
Gençler.
Aç lan kapıyı.
Oğlum içeri gireceğim yanlış yere. Diğer yere.
Ben geçebilirim. Ben bir geçebilirim.
Allah. Oh, eyvallah Ege eyvallah.
Ya oğlum yine mi?
Beyler geçin, geçmekte özgürsünüz. Ömer.
Ben kalkacağım ya bu arada.
Oğlum bir durun. Şuradan bir çıkayım.
Ege tam imlilik yapıyor ya.
Oğlum girip duruyorsunuz ya.
Oğlum beyler bir izin verin, bir <laughs> çekilin. Arada traktörle kaldım.
Var ya.
Ananı sikeyim. Ömer, Ömer çok mantıklı bir fikir geldi Ömer. Ömer şöyle gir Ömer. Ömer böyle gir Ömer.
Açıl açıl açıl.
Açsana yolu.
Maytap geçsin oradan.
Açsana yolu.
Sonra aşağı atmayız.
Of Maytap altına geçti.
Ben Osman oynuyorum şu an.
Allah.
Ömer.
Oğlum Ege. Çekil lan oradan.
Yo ben böyle gideceğim.
Ben gitmem abi oradan.
Ömer Ömer düz gel Ömer. Ömer gitti mi?
Ha, hayda bununla havalanabiliyoruz ha.
Nasıl?
Havalanırsak şey aç.
Ömer geç geç. Ömer yap.
Neyle
Geç kanka. Ömer
Hayda E'ye
Bu arada ikiniz şu önündeki tır bir gitsin, hani yüzüyle çarpışırlarsa ne olur?
Tamam,
Bak o da sana bakıyor.
Bir çarpışsanıza.
Ege gazla Ege. Ege gazla.
Biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor.
Ya
Öne düşecek, öne düşecek, öne düşecek.
O vuran kim?
Vallahi.
Ya sıkıştık kanka ya.
Kanka ne yapacağız?
Arkadan geliyorlar oğlum.
Ben ne yaptım?
Gazla gazla gazla. Bak sen şeysin, önünde şeyin var. Sen açabilirsin yolu.
Hadi oğlum. Bu önümde kim? Bu önümdeki sarılı kim?
Çık çık. Hayır hayır Ege çık Ege, arada kalacağım.
İttirmen lazım, ittirmen lazım. Buga girdim.
Ege. Ege ittirdim kanka.
Dur dur dur. Yavaş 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 yavaş.
Oğlum ne yapıyorsun lan Ege?
<laughs> Oğlum bu harbiden bu ne lan? <laughs> Öldük.
Seni sikmedim mi? Seni sikmedim mi?
Berkay bitirdin mi lan oyunu?
O neymiş lan?
Mami mami yapma mami. Mami yapma.
Bu kim? Berkay'mış. Oğlum Berkay sen niye arabada gidiyorsun?
Oo! Tamam.
Oğlum şuradan bir geçemedik lan.
Al gat.
Ya bir çekilin bir geçelim şuradan. İlerle kardeş.
Ben yine düz yolda.
Abi düz yolda tren takılıyor abi. Ben diyorum bu trene benziyor.
Valla trollediğinizde kazanabilirsiniz. Amına koduklarım he.
Yapma yapma geç geç.
Dur Mayta bir sikeyim dur bekle.
Ya bu araba ne amına koyayım ya.
Dur bir dakika Mayta.
Yapma la yapma la.
Vay be.
Haydi yapma.
Ne haber?
Hadi yapma.
Bu arabayla nasıl uçuyoruz Berkay?
Space'de de paraşüt açıyor.
Oğlum bak Mayta.
Mayta oğlum bak yapma artık ağzını.
Geç geç. Mayta önden geç bakayım Mayta.
Değil mi? Yok geçmeyeceğim.
Oğlum o sırada kimdi?
Bendim.
Ege geliyor.
<laughs> Ya yapma yapma Ege Ege. İşin gücün ibnelik
Vay.
Benim oğlum. Abi bak şurada takılıyorum sürekli.
Mayta şimdi seni siktim Mayta.
Abi ben adam geçti diye yaptım.
Ya bana şuradan vursanıza be. Ege bana dokunsana be.
Mayta bak. Oğlum Mayta bak harbi Mayta bir sikene.
Oh, oh.
Mayta bir sikene.
Oha.
Eyvallah beyler.
<laughs> Geçtik.
Amınıza koymadım şimdi. Neredesiniz? Amınızı siktim sizi.
Hayır ya hayır.
Ha! Gel lan buraya.
Hayır.
Vurdu.
Ya Ege yapma Ege.
Oğlum.
Ege hard grup seks yapacağım şimdi.
Ay ya.
Ne oluyor beyler? Açacağınız yolda amına koyayım.
Yolu bir açın.
Senin amına koyayım ben girdim, yalan yok.
Berkay bir Berkay bir temizle la Berkay.
Maytap sen önden git, sen git.
Ege. Ege nereye Ege? Ege ooo!
<laughs> Ne yapıyorsunuz oğlum orada Maytap?
Bekle amına nasıl koyayım senin, bekle yarrağımı yesem.
İlerle ilerle. Lan.
Beyler bir dakika.
Ömer Ömer hayır Ömer hayır Ömer hayır Ömer hayır Ömer.
Oğlum bir durun.
Kanka bir araba aldım, çok korkunç geliyorum.
Maytap sakın yavaşlama, arkandayım.
Eşle gidiyor araba ama olsun.
Lan oğlum ne yaptınız? Hepimiz düştük.
Ya ben 10 dakikadır tırım şakası.
Oh, Berkay sen miydin bu? Berkay! Berkay! Ha Berkay sen miydin o Berkay?
Otururum yola bu arada.
Geç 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 geç. Hızlı hızlı geç geç.
Bari bir
Bal Berkay.
Amına kodumun Ege'si.
Artık çarpmak istemiyorum şuraya.
Ne oldu? Porno.
Ne yapıyorsun?
Birinci kim beyler?
<laughs> Ege koca götüyle girdi araya. <laughs> Gazla. Yavaşlama bak çarparım arkandan.
Yapmayın lan.
Hızlan oğlum. Hızlan oğlum.
Ömer bir git oğlum ya.
Dur oğlum. Oğlum dur.
Ege ben düştüm.
Ömer tam bir eziksin ya.
Oğlum ne oldu orada?
Tam bir ucu benim kanka.
Ömer Ömer tutundum lan.
Ege'nin arkasındaydım var ya, Ege bir anda beni aşağı attı lan.
Abi artık düşmeyeyim lan, yeter lan. Alo oğlum bu ne lan?
Ömer sal geçelim kanka.
Oğlum ben geçemiyorum lan, ben geçemiyorum.
Geliyorum Ömer.
Sen de geç.
Oğlum geçme lan. Oğlum lan geçme lan.
Yok abi yine Abi Ömer
Otur lan, otur lan Ege.
Allah.
geçsin ya.
Oturamadım kanka.
Tamam Ömer'e sal. Ömer bir F'ye bas kanka.
Bak kanka bak takılıyor abi.
Tamam kanka. Bak sana diyorum ki F'ye bas. Sıfırla.
Kanka olmuyor lan, olmuyor.
Ege yavaşlama.
Lan bu tank kim ya?
O ne oğlum? Lanet olsun. Adam hepimizi patlattı.
Bir şey var, burada bir şey var arkadaşlar. Arkanıza bakın. Arkanıza bakın.
Hayır hayır hayır. Bas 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 çabuk bas.
Ben Allah yarrağımı yapıyorum şu an. Oo! Oo!
Geçeceksin oğlum buradan illa.
<laughs> Ne yapıyorsunuz oğlum?
Ben DNF olmayı bekleyeceğim ya. Duruyorum burada.
Fırın diyorum oh. Her şey çok zevkli.
Dur dur sen ölürsün. Osman sen ölürsün. Oğlum.
Ya ters döndüm abi böyle saçma sapan. Arkadan geliyor, arkadan geliyor.
Ne amına koyayım. Hayat siktir git.
Oy Maytap adamsın.
O neydi oğlum? Ege.
Maytap adam değilsin Maytap.
Beyler ben ters döndüm buraya.
Amına koyarım verdiğin arabanı sikeyim ya.
Tam diyecektim ya.
Bak sen misin?
Ya.
<laughs> Kamyon. <laughs>
Ben birinciydim, dördüncü oldum abi ya.
Abi traktöre geldim ya.
Biri benim üzerimden uçtu. Kimdi o?
Ben de beni ileri attı.
Bir şey yaradı mı?
Yaradı, bayağı işime yaradı. Ömer. Ömer yalvarırım kanka bak. Yalvarıyorum.
Şimdi aşağı Berkay'la oynuyorum kanka.
Kanka yapma. Ya abi hayır yapma şöyle şerefsizlik ya.
Oha.
Oldu.
Gençler biz bir geçelim. Aradan şöyle bir çekili.
Abi ben bir geçeyim bak ne olur gözünü seveyim.
<laughs> Harbiden dolmuş sırası.
Ben bir geçeyim bak.
Beyler bir dakika ben bir geçeyim bekleyin. Beyler bir dakika geçeyim. Maytap bir dakika geçeyim Maytap. Maytap geçeyim Maytap.
Allah de. Ben gidiyorum.
Ya. Bir de en başta döndüm. Hayır.
Oğlum az önce tanka mı vurdu o?
<laughs>
Kanka bir geçeyim.
Geçeyim ben daha hızlıyım.
Abi tekerleğim nerede benim? Tekerleğim yok ama. <laughs> Söküp götürmüşler tekerleğim.
Ömer yapma amına koyayım ya. Çekil oğlum.
<laughs> Bir tank vuruyor. Başka bir
Oğlum bakayım ben.
Yapma yapma Ömer yapma lan.
Maytap'ta galiba vurdum.
Aa, pardon.
Ege şey kapı çıktı bir anda.
Ege oğlum. Ege
Ben klasik araba oldum.
Oğlum Optimus Prime oldum lan.
Ya yapma yapma.
Beyler yol açıyorsunuz mu ben mi açayım diyor.
Buyurun.
İstersen ben ilk gideyim.
Dur bir dakika hızlı gideyim ben açayım.
Yok yok ben
Yapma oğlum.
Önümü açsana.
önünü açarak gideceğim. Sen direkt arkamdan gel.
Demiyorum.
Bak şansıma yol da bomboşmuş ha.
Ben geçeceğim oradan.
Yapma oğlum yapma şunu ya.
Ana bir şey takıldım burada.
Yapma ya. Yapma lan.
Ne yapıyor oğlum?
Yapma yapma ya. Oğlum yapma sana.
Emre abi Allah için kurtar beni.
Oğlum yapma sana.
Haber lan Osman.
Abi. Berkay oğlum. Nasıl abi ya, yürü git.
Şu Berkay'ı alsanıza. Berkay'ı al. Ömer Berkay'ı al.
Berkay öldürürüm lan.
Patlat Berkay'ı.
Geç kanka.
Eyvah.
Ya. Aytap.
Lanet olsun.
Oo Emre abi.
Tamam yapma yapma. Yapma ya.
Ege çok kudurmuş ya.
Oğlum yapma lan ha. <laughs> Oğlum yapma yapma.
Kanka
<laughs> Oğlum ilerleyemiyoruz.
Ne de basın ya.
Abi o kim?
Geliyor. <laughs> Oyna oyna.
Oğlum Öldüm lan.
Umarım düşer.
Düştüm. Düştüm.
Ya hayır düşmemeliydi o ya.
Berkay dümdüz gidiyor.
Şurada
Niye iki tane playlist koyarsın ki? Niye iki tane
Oğlum nasıl geldi mi?
playlist? İki tane playlist ne ya? Al vuramadım. Vuramadım.
Haydat arkandan ittireceğim bu arada.
Kim bitirdi? Birinci olan var mı?
Ya ben bilerek birinci olmadım.
Benim.
Bitirmedim ben.